Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere verdiğim gönderideki sözü tutuyorum. Bugün Allah'ın izniyle balığa gidiyoruz. Gideceğimiz yeri tam olarak bilmiyorum ama Galata olarak düşünüyorum. İnşallah gideceğiz. Güzel bir video olur inşallah. İnşallah büyük balıklar tutarız. Bu tuttuğumuz balıkları inşallah size gösterebiliriz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey demem lazım benim oltayla alakalı. Benim olta en son bir olaydan dolayı bir balık tutma çekme olayındayken bir sıkıntı yaşadı. Bunun altındaki yer koptu maalesef ki. Oraya bantladık, kapak yerleştirdik. Bu şekilde hallettik onu. Yani şimdi gidelim hadi. Şu anda bekliyoruz balığın vurması için. Siftahı bekliyoruz. Kop kop ediyor yine. Kop kop ediyor yine. Kop kop. Aynen böyle. <laughs> Yemleri tazeleyelim. Yine atalım. Vuruş alırsak X'de göstereceğim. Ay maşallah babam, kefal mi o?
Kefal.
Allah babam.
Yerde iş görür canım.
Her türlü.
Ben iskorpit dedim ama iskorpit bu kadar sallamazdı.
Gel
İlk vurduğunda ben dedim iskorpit olabilir dedim.
Babam boyu çok iyi. 30 santim var bu. Ey yavrum.
O zaman kefal dipte.
Evet. Dipten geldiğine göre.
Siftah iskarpitli olmuş bulundu. Oo. Benim oltada şartlık yok. Penseyi vereyim mi baba?